Daha tanıyalım. Gazi oluyor Seyit Çavuş. Gazi olduğunda yakından görenler diyor ki ya şu topu bir daha kaldır da biz bunu bir daha görelim dediklerinde iki yüz yetmiş altı kiloluk bir topu ben nasıl kaldırayım diyor ya. Ben nasıl kaldırayım bu topu? Peki diyorlar savaştayken bunu nasıl kaldırdın? Şu ayeti kerimeyi okuyor. Ve mâ rameyte id rameyte velâkinnallâhe ramâ. Bizim çoğu belki askerimiz bu ayeti bilmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Bedir'e gittiğinde, Bedir Savaşı'ndayken karşı taraf çok kalabalık. Müslümanlar üç yüz on üç kişi. Müslümanlar üç yüz on üç kişi. Karşı taraf bir derya gibi kalabalık Bedir Savaşı'nda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlara bir güç, bir kuvvet olsun diye yerden bir avuç taş topluyor. O taşları alıyor. Ve mâ rameyte id rameyte velâkinnallâhe ramâ. Bismillah, Allahu Ekber diyor, taşı fırlatıyor. Her bir taş bir mermi oluyor, bir küffarın başına geliyor, kafiri orada geberiyor. Bakın ayet nerede? Bedir Savaşı'nda inen, Bedir Savaşı'nda nazil olan bir ayet. Ey Habibim, o taşı diyor sen atmadın. Kim attı? Ayet-i kerimede biz attık diyor Allah. O taşın sahibi diyor biziz diyor. Şimdi bakıldığı zaman Çanakkale Destanı'nı işte burada anlatırken yani Seyit Çavuş'un o yaşamış olduğu bu olayı Seyit Çavuş gazi olduğu zaman aynı bu ayetlerle anlatıyor. Ne diyor? İz ve mâ rameyte iz rameyte velâkinnallâhe ramâ. Vallahi o gün biz Allah'a öyle bir sığındık ki dilimizden zikir ve tesbihat hiç düşmedi. Namazlarımızı en zor şartlarda dahi kaçırmadık. Namazımızı en zor şartlarda dahi kaçırmadık. Her türlü ki Ramazan-ı Şerif ayında savaş devam etti. Ne zaman? Ramazan-ı Şerif ayında orucunu kaçırmayan bir Çanakkale şehidinden bahsediyoruz. Dedeye bak ya, ecdada bak. Allah gani gani rahmet etsin ya. Yani onlar Çanakkale Savaşı'nda orucu ve namazını terk etmeyen dedeler ve ecdat bize öyle bir devlet bırakıyor ki bizim torunlarımız ezan-ı Muhammediyeleri rahat duysunlar da ezan-ı Muhammediyeler okundukları zaman camilerine rahat rahat gitsinler. Kur'anlarını, mukabelelerini rahat rahat okusunlar. Oruçlarını huzurlu, keyifli tutsunlar diye onlar canlarıyla, mallarıyla her türlü fedakarlığı yapmış. Ama lakin günümüzün garip ümmeti, günümüzün bizleri bakıyoruz nasıl bir halin içindeyiz. Aman Allah. Hocam e, ya öyle sebepten yanımızda eşimiz,